Anlamıştırsınız. Çok az bir şey haşladık patlıcanları. İçine bu iç malzemeden koyuyoruz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Özlem'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Patlıcan turşusu yapıyoruz. Şimdi tarifimize geçelim. Patlıcanlarımızın saplarını bu şekilde kesip kenar kısımlarını da bu şekilde temizliyoruz. Ve patlıcanlarımızı haşlamaya bırakıyoruz kaynayan suyumuzun içerisinde. Kaynamış suyumuzun içerisine patlıcanlarımızı bu şekilde bırakıyoruz. Sık sık kontrol edelim patlıcanlarımızı. Çok fazla pişmesine, yumuşamasına gerek yok. Sadece rengi değişsin. Az bir şey de böyle çok az bir şey yumuşasın. Çünkü çok fazla yumuşadığı zaman bu defa turşu erime yapar. O şekilde suyun içerisinden alıp tekrar da soğuk suyun içerisine koyuyoruz. Bir tur da yaptık. Hatta onu da göstereyim. Bu şekilde de soğuk suyun içerisine aldık patlıcanlarımızı böyle. İç malzemesini böyle doğramış olduk. Sarımsağını rondodan çektik. İster ezelim, ister rondodan çekelim. Domatesini doğradık, maydanozu doğradık ve de tatlı biber ekledik. Bunun üzerine şimdi acı biberini de ekliyoruz. Tuzunu ekliyoruz, karıştırıyoruz. Bu malzemeyle patlıcanların iç kısımlarını doldurup şişelerimize koyacağız. Üzerine de şu an acı biberini de koyduk. Acı oranını kendinize göre ayarlamalısınız. Bizim biberlerimiz aşırı acıydı. Çok az eklemek istedik o yüzden. Şimdi karıştırıyoruz malzemeleri koyduktan sonra. Yeteri kadar tuz ekliyoruz. Şimdi üzerine turşularda kalın tuz kullanalım mutlaka. İyotlu tuz kullanmayalım. Bu şekilde böyle görüntü çok şahane oldu şu an. Salata gibi falan da biz zaten bunu böyle tüketebiliyoruz turşu içi diye. Patlıcan turşusu yapan başka yörelerde illaki vardır hani ama ben yani İç Anadolu bölgesinde tek bizde <laughs> biliyorum gibi düşünebilirim. Yani İç Anadolu bölgesinde var gibi düşünebilirim. Patlıcanları böyle bu kısımlarını aynı karnıyarık gibi açıyoruz. Bakın çok az haşlanıldığını da zaten anlamıştırsınız. Çok az bir şey haşladık patlıcanları. İçine bu iç malzemeden koyuyoruz. Yine bu işlemle aynı bu şekilde devam ediyoruz. Biz bu yani patlıcan turşusu olur mu falan diye düşünebilirsiniz eğer bilmeyenler için söylüyorum, eğer bilmeyen varsa diyorum. Gerçekten biz çok beğeniyoruz. Yani gayet de güzel oluyor.
Aynı işlemi bu şekilde ilerletiyoruz. Patlıcanı böyle açtığınızda haşladığımız için yani iç kısımları böyle kara falan çıkarsa hiç onlardan endişe etmeyin. Zaten onlar tekrardan hani turşunun içerisinde suyla falan tekrardan açılıyor. Bir sıkıntı olmuyor yani turşumuz tamamen olduğunda yerken. Patlıcanları doldurma işlemi bitirdikten sonra iç malzememizden biraz şişemizin alt kısmına koyuyoruz. Biz plastik şişe kullanıyoruz ama isterseniz de burada cam şişe de kullanabilirsiniz. Çünkü bunlar geniş ağızlı oldukları için cam şişe de olabilir. Hatta daha güzel olur. Patlıcanları da iç kısımlarına böyle sıkı bir şekilde yerleştiriyoruz. Sıkı yerleştirmemizin amacı biraz fazla alması için. Çünkü çok çabuk dolabiliyor patlıcanlar. Çünkü çok büyük olduğu için. Küçük küçük patlıcanları da kullanabilirsiniz. Hatta onlarla daha daha da güzel oluyor. Ara kısmına biraz saplarını ayıklamış olduğumuz biberlerden atıyoruz. Ara kısmına da şimdi şu anda da sarımsakları atıyoruz. Sarımsaklar bunlar sadece normal diş sarımsak. İç kısmına domatesleri ekliyoruz. Domates biz sevdiğimiz için mesela fazla fazla atabiliyoruz. Şu an hani şişe dolmasın diye 3 tane attık. Kalan kısmına da tekrardan patlıcanları tekrar yerleştiriyoruz. Fark ettiyseniz basa basa koyuyoruz ki biraz fazla almasını sağlıyoruz. Bir yemek kaşığı üzerine tuz ekliyoruz. Üzerine tekrardan biraz daha sarımsak ekliyoruz. Biberlerimizi ekliyoruz. Sonra üzerine birazcık iç harcından tekrar koyuyoruz. Domatesler böyle yumuşadığı için suyun içinde rengini falan güzel yapıyor. Şimdi üzerine biraz domates atıyoruz. Domatesleri delme falan yapmadık. Direkt koyuyoruz. Üzerine biraz da biber ekliyoruz. Üst kısmına genelde biber koyalım. Yumuşama falan olursa hani su falan az gelebiliyor çünkü. O zaman biberleri alıp atmak da kolay olabilir. İsterseniz fesleğen seviyorsanız bu şekilde fesleğen de koyabilirsiniz. Fesleğen gerçekten çok güzel bir aroma katıyor. Ama seviyorsanız koyun. Bu çünkü ağır bir aroma olduğu için sevmeyenler için biraz sıkıntı olabilir. Bu şişe 5 litre olduğu için biz yani toplamda 4 yemek kaşığı dolu dolu tuz kullanıyoruz. Bir tanesini ara katına atmıştık. 3 tanesini üzerine atıyoruz şimdi. Bir su bardağı da sirke ekliyoruz. Şimdi suyunu ekliyoruz. Mutlaka mutlaka arıtıcıdan olsun. İçme suyu kullanalım. Musluk suyu kullanmayalım. Suyunu ilave ediyoruz. Tamamen komple dolana kadar suyunu ekliyoruz. Şu an turşumuz bu şekilde hazır. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı dediğim gibi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Turşumuz böyle oldu, görüyorsunuz. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin diyorum.